Syrio Forel, Braavos'un en usta kılıç ustasıydı. Arya Stark'a verdiği dersler sadece bir dövüş sanatından ibaret değildi. Aynı zamanda hayatta kalmanın, korkunun üstesinden gelmenin, ölümle yüzleşmenin yoluydu. Ona bir soru sordu, basit ama sarsıcı: ‘Ölüm tanrısına ne deriz?’ Arya, ilk kez o an gerçeği gördü. Cevabı netti: Bugün değil. Bu basit cümle, Arya'nın tüm hayatına yön verdi. Ailesini kaybetti, kimliğini yitirdi, gecenin içinde kayboldu ama o söz hep onunla kaldı. Çünkü Westeros'ta yaşamak, her gün ölümle dans etmek demekti. Her köşede ihanet, her adımda tehlike vardı. Ama Arya her seferinde, o küçücük ama güçlü sesi hatırladı: Bugün değil. Ve yıllar sonra, karanlığın en derin noktasında, insanlığın kaderi onun ellerindeyken… O küçük kız, ölümün gözlerinin içine baktı. Ve bir kez daha fısıldadı: Bugün değil. Çünkü bazı sözler, zamanla kaybolmaz. Onlar kaderi şekillendirir. Daha fazla Game of Thrones, House of the Dragon ve ASOIAF içeriği için abone olmayı unutmayın.